Allah razı olsun Kaymakam Bey'de. İlçemizi çok iyice korudu. Çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. Allah razı olsun ondan.
Eleşkirt Sosyal Vefa Desteği olarak Kaymakam Bey'in size selamı var. İlçemizde vaka görülmediği için sosyal mesafeye uyduğunuz için size böyle maske dağıtımında bulunuyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Kaymakam Bey'e teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun.
Siz de sağ olun.
İlçede kurallara riayet ettiğimiz için ilçemizde bu pandemi döneminde çok fazla rahatsızlık yaşanmadı. Yani hastalık ilçede yaşamayan ilçelerden biri. Eleşkirt Halk Eğitim Müdürlüğü'nde yapılan maskelerimiz, buyurun efendim.
Eleşkirt'te üretilen maskeleri size dağıtmak istiyoruz.
Allah razı olsun devletimizden.
Kurallara uyduğunuz için size böyle Eleşkirt'te üretilen maskelerden hediye etmek istedik. İşte bugün onu dağıtıyoruz. Siz de sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Her zaman devletimize teşekkür
Allah
Son.
Devletimize ve milletimize zeval versin. Allah kaymakamımızdan razı olsun inşallah.
Allah devletimizden razı olsun. İnşallah hep birlikte biz bu hastalığı yeneceğiz.
Vatandaşlarımız kurallara uyuyor. Onlar sayesinde Eleşkirt'te bu Covid-19 hastalığı daha önce hiç görülmedi. İnşallah da görülmeyecek. Bu yüzden de kurallara uymaya, maske takmaya ve mesafeye dikkat ediyoruz inşallah. Teşekkür. Maske takmaya devam ediyoruz. Kurallara uymaya devam ediyoruz.
İlçemizde üretilen maskelerden size dağıtıyoruz.
Halk Eğitim Merkezi'nde yaptırmış olduğumuz maskeleri de sizlere hediye ediyor. Maske takıyoruz abi, kurallara uymaya devam ediyoruz. Sosyal mesafeye ve kurallara uyuyoruz.
Evet.
Mesafeyi uyalım, sosyal mesafeyi koruyalım.
Evet. Maskemizi takalım, hayata bağlanalım. Hadi bakalım. İlçemizde üretilen maskelerden size hediye gönderdi.
Parasız abi, parasız.
Parasız olarak gönderdi.
Parasız.
Herhangi bir ücret karşılığı yoktur. Yeter ki takın ve kurallara uyun.
Rabbim bir an önce atlatmayı nasip etsin abi.
Eleşkirt ilçemizde üretilen maskelerden size böyle hediye gönderdi.
İlçemizden güzel ya vallahi.
İlçemizde üretilen
Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Ona başarılar diliyoruz.
Maskesiz gezmeyelim abi inşallah.
İlçemizde üretilen maskelerden kurallara uymaya devam edelim. İlçemizde üretilen maskelerden sizlere gönderdiler. Allah sizden de razı olsun.
Valla vardı, kirliydi artık ya, bak baktık ya.
Buyurun.
Allah razı olsun.
Temiz maske tak.
Beyden de razı olsun, sizden de. Çok iyi oldu. Bizim için hepiniz.
Cümlemiz.
Biz de sizlere maske dağıtıyor. İlçemizden üretilen maskelerden. Kaymakam Bey dağıtıyor. Aleykümselam. Buyurun.
İnşallah uyacağız. Zaten Eleşkirt halkımız da duyarlı bir halktır. Bu açıdan iyi bir şekilde atlatacağımızı düşünüyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Ayhan abi.
Maskem yoktu diye. Maskem kirlenmişti. Maske aldım. Allah razı olsun kaymakam.